Geçen bir belgesel izledim. Bu hayvanlar aleminin de kendi aralarında çeteleri var, grupları var. Mesela dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyorlar. İçlerinden bir tanesine diyorlar ki sen git aslan babayı biraz oyala. O yorulduktan sonra biz de arkadan gelecek onu yiyecek. Neyse kardeşime söyleyeyim. Tam bu yavşak gidiyor, aslan oyalayacak. Diğerleri arkadan gelecek biliyor musun? Tam bu aslan oyalandı. Diğer yavşaklar gelecekken tam bir aslan geliyor.
Mekanın sahibi biziz. Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı. Yani mekanın sahibi biziz.
Aslanla gezen Kerbela'dan huy, çakalla gezen de Yezid'den soy alır. Hile oyunu bozar iki gözüm ama kaderi değiştirmez. Ayıbımız olduysa sen otur yanlışını düşün. Anladın mı?